yüz on iki üç yüz seksen sekiz seksen sekiz Dörtlü Dönme adlı turumuzla devam edeceğiz. Kim geliyor? Cümbüş geliyor. Cümbüş mahşerden bir kişiyi ödünç alıyor. Yiğit geldi. Çok güzel. Dörtlü Dönme. Çok eğlenceli bir tur. Bol bol soru, bol bol yönelim alacağız şimdi stüdyodaki konuklarımızdan. Ayrıca siz de arayabilirsiniz bizi. Şimdi Yiğit ve Burak var gördüğünüz gibi. Yiğit ve Burak arasındaki, daha doğrusu bu iki kişi arasındaki ilişki.
Eyvah.
Evet.
Geliyor.
Diyetisyen sorunlu ilişkisi. <laughs>
Diyetisyen sorunlu.
Diyetisyen sorunlu.
Hasta.
Ha, nazik davranıyorsun. Pişman demiyor.
Diyetisyen.
Sorunlu.
Kabul edelim mi? Ben nedense hemen yazmaya başladım.
Senin vicdanına bırakıyorum.
Abi canım ne var?
Fark etmez bizim için.
Diyetisyen sorunlu. Güzel.
Pekala.
Diyetisyen sorunlu. Burak ve Ayça için bir soru. Sezen Aksu'nun en sevdiğiniz şarkısı. Evet.
Kalaşnikov.
Kalaşnikov güzel.
Vay
Goran Bregoviç'in şarkısıdır o.
Sen ağlama.
Aslında.
Firuze.
Ama Sezen Aksu çok güzel sözler yazdı. Evet.
Firuze.
Firuze.
Bir kedim bile yok.
Bir kedim bile yok. Bir kedim bile yok.
Gülümse galiba o şarkının adı. Firuze falan diyor.
Ayça ve Özlem için üç bin on iki yılında dünyanın en çok konuşacağı mevzu ne olacak?
Flash, kıyamet geldi.
Kıyamet olacak.
Flash da koyduk önüne.
Kısırlık.
Nokta.
Efendim?
Kısırlık.
Kısırlık.
Susuzluk.
Susuzluk.
üç bin on üç.
<laughs> Güzel. üç bin on üç. Ve son olarak da Özlem ve Yiğit için. Arkadaşlar bu nedir? Efendim? Elimizi kaldıralım. Evet.
Su kaynaması.
Doğru bildin.
Su kaynaması.
Cimcik.
C- cimcik. Güzel. Cimcik.
Cimcik.
Diyetisyen ve sorumlu.
Sorunlu.
Bir kedim bile yok. üç bin on üç.
Cimdik.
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 Çok güzel. Hep beraber sayıyoruz. üç, iki, bir.
Evet beyefendi. Lütfen bana azıcık yeme alışkanlıklarınızdan bahseder misiniz?
Bahsedeyim, yazın her şey.
Hmm, hamster olmasın istemiyorum. Ee, yok, e, e, benim evimde hiçbir şey yok.
Kuş vereyim, kuş.
Direkt Kaplan değil, e, kedi olsa kedigillerden.
Kaplan vereyim sana, kaplan. Oo. Tamam işte kedigillerden kaplanla yiyor böyle büyük.
Ya benim.
İri.
Hacır, Hacer, Hacer. Her sene yaptığımız gibi bu sene de önümüzdeki seneyle ilgili saçma sapan fikirlerimizi tartışalım. Evet, mesela falımıza bakalım. Her sene aynı şeyi yapıyoruz, bu sene de ona bakalım. Evet, üç bin on üçten aşk hayatımız nasıl olacak? Aynı olacak.
Hop pardon.
Aa, yavrum, senin ağzını yerim ben. Ne yaptın bakayım sen az önce bana? Gel bir daha yap. Ah inan, ah. seksen yedi senedir evliyim, Hilmi Bey bana bir kerecik olsun pıt yapmadı.
Ne oldu doktor bey? Mahzunlaştınız. Keşke çiğ böreğin üstüne dondurma yediğimi söylemeseydim. Bir, bir duygusallaştınız. Bir saldınız kendinizi. Üzülmeyin doktor. Üzülmeyin, ben sorumluyum. Ben...
Kaplan satarsan sonu böyle olur işte.
Ama...
Baba vereyim dedim. Bir baktım kolum yok.
Bacım yer o adamı, yer. Ondan.
Ama ne bileyim, saçımı da ona benzetmeye çalıştım. Olmadı.
Bak ben sana yılan vereyim. En azından sokar yani.
Hacer, Hacer, sana bir hediyem var. Hadi bakalım. Al, Fokia üç bin on üç yeni cep telefonu. Çok kız en sevdiğim model, yemin ediyorum. En güzel. Ha şimdi kalpten gideceğim. Vallahi dil altı haplarımı almadım. Sen bana böyle şeyler yaparsan ben şakadanak gider bayılırım. Güzel çocuğum, bir bakayım da bir yüzünü göreyim. Hep böyle pınçı pınçı alıyorsun bir taraflarımdan. Allah'ım o ne kaş göz. Ah, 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 ah.
Tamam doktor bey, sakin olun, şimdi halledeceğim. Doktor beyle benim bir kuşbaşılı vardı ya, nerede kaldı?
Hadi da öldüm açlıktan lan.
Tamam. Tamam, gönderiyorlarmış efendim, sakin olun.
Ya bu da mantının üzerine yenmez ki yalnız.
Yenir. Aa! Aa! Mantının üzerine kuşbaşılı yenmez de ne yenir? Ne?
İsmet canım gel. <laughs> Protez kol taktırdım da İsmet'le tanış.
Ah ah, ben sattım değil mi bunu İsmet? Lan seni abacan. Allah sokma sokma.
Aa canım yapmamalısın.
Akrep vereyim mi? Yeni akrepler geldi. Böyle yapıyorlar.
Aa, İsmet yesin.
Hacer, Hacer, Hacer. Aklından bir sayı tut.
üç bin on üç tuttum.
Ah, bak ben de...
Söylemeyecektim değil mi?
Kız, kız söylemeyecektim ben de çünkü üç bin on üçten çıkar diyecektim. Ne kaldı, sıfır.
Hatice Hanımcığım.
Efendim?
Kahvede bana acayip acayip şeyler söylüyorlar. Sen gencecik olanlarla mısın gidiyorsun?
Yok canım, ne alakası var? Kahvede sana ne diyorlar? Godoş Hilmi mi?
Üstüme iyilik sağlık. Bir de buna gülüp bununla eğleniyor musunuz yoksa?
Eğlenirim tabii. Ah Hilmi Bey, yıllarca, sadece yıllarca tek bir şey istedim, tek bir şey. Bir yerlerimi mıncırman. Ama hiç, hiç, tak yok tak yok.
Doktor bey, benden habersiz kaşarlı dürüm mü yediniz?
Ha bu da buruşturduğum kağıdı.
Ama ayıp oluyor yani. Bir, bir hastayla bir sorunlu ilişkisi böyle mi olmalı? Kaşarlı dürüm yiyorsunuz, bana niye dürmüyorsunuz?
İşte burası da sizin sayenizde kurduğum cennetim. Bakın penguenim İsmet, <laughs> yılanım İsmet.
Vay.
Hepsini karıştırıyorum birbirine, o yüzden İsmet koydum hepsinin ismini.
Çok güzel peki, çok güzel.
Hacer. on dakika sonra üç bin on dört olacak. Yine bir şey anlamadık. Ya yemin ediyorum ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şok şok şok. üç bin on beşte kesin kıyamet geliyor.
Diyorsun.
Evet, bulgur aldım eve o yüzden.
Çaktık harikasın o zaman.
Hop.
Ama böyle konuşmamıştık hani mıncıracaktın.
Aa.
Alnıma vurdun, ne yapayım, üf yapayım.
Öf ya.
Hadi mıncır. Ah! Hadi mıncır. Ay! Ay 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 biliyor musun? Hilmi Bey galiba anladı, gencecik oğlanlarla mı zingir diyorsun diyor bana.
Aa, sakın söyleme Hilmi amcaya.
Ay söyler miyim be?
Sakın.
Hadi.